Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz ve neden? Açıklama yapayım kısacası. Ben veda ediyorum. Neden mi diye soruyorsunuz. Çünkü şundan dolayı. Okullar 9 Eylül'de açılıyor ki biliyorsunuz. Ve artık video gönderemeyeceğim. Yani veda videosu bu. Gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Ama 8 Eylül'de ve 9 Eylül'de videolar göndermeye çalışacağım. Diğer günler artık bilmiyorum. Çünkü hem sınavlar falan da başlıyor biliyorsunuz. O yüzden fırsatım da olmaz. Ama okullar yine tatil olunca video çekmeye de başlayacağım. Yani çok üzgünüm. Yani kısacası kısa bir ara.